Ekonomik kriz, iklim krizi, enerji krizi, jeopolitik kriz, gıda krizi, sosyal kriz. Artık sistem tam bir krizler sarmalına hapsolmuş durumda. Bütün bu krizler bizzat kapitalizmde içkindir. Sistem kriz üreterek yol almakta ve bu krizlerden beslenerek
daha önemli saymaktadır. Özel mülkiyet ve sermaye rejimi doğaya pratik saldırısını arttırmaktadır. Kapitalist üretim tarzı insan
Kooperatifi kuramamak ve onlara engel olma şeyleri var bize anlattılar. Evet, biz de 3 yıl ve 8 yıldır bu engellerle karşı karşıyayız. Tek bu anlamıyla gerçekten de bir araya gelmenin, gücün bize verdiği heyecan ve enerji çok değerli değerli arkadaşlar. Biz de tabii bu kadar kısa sürede bunun olmayacağını duyduk ama nelerini yapabileceğimizin de planlamasını yapmıştık. Çünkü biz sosyalistler, biz aydınlar, ilericiler, biz toprağa vicdanını dökenler, toprakla buluşanlar, geleceğe dair kaygısı olanlar, çocukların kaygısı olanlar, geleceğe dair toprakta sermayeye karşı hepimizin sağlıklı gıda hakkını savunanlar, yine gelecekte bizim yaşamımızı hipotek altına almaya çalışanlara karşı bir plan, bir program tabii ki yapmıştık. Bu anlamıyla da bu süreç hepimizle birlikte, sizlerle birlikte, sizlerin özellikle bu çalışmanın, kolektifin parçası olup bu kadar yani gelecekle ilgili bu kadar kaygının olduğu bu süreçte, krizde burada söyleyecekleriniz, burada yayabileceğiniz genel özelde ülke, genelde dünyaya dair söyleyecekleriniz bizim için çok değerli.